Bugün lise son sınıfı okuyan öğrenciler niye depresyonda? Bugün üniversiteyi kazanamadım diye gençler niye bataklığa batıyorlar? Bugün aileler neden tedirgin? Gece gündüz üniversite, gece gündüz okul, gece gündüz diploma diye insanlar niye dünyanın kulu kölesi oldular? Bu ayeti kaybettiğimiz için. Halbuki bilseydik göklerin ve yerin sahibi o. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Oğlumun yanında Allah. Kazanamamış olabilir, gidememiş olabilir. Allah herkese bir kader çizdi. Ne üzüleceksiniz? Evlatlarınız sizi terk mi etti? Niye kahrediyorsunuz? Sahipsiz mi zannettiniz kendinizi? Sizin adınız Müslümansa bu ayeti asla unutmayacaksınız.